Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra hiç hatırlamıyorum. Gene hatırlamıyorum. Şöyle girelim GTA San Andreas'imize. San Andreas'imize. Çok komik. Şöyle bak, geliyorum ben arkadaşlar, bir saniye bekleyin. Arkadaşlar videoya görev yapacaktım. Görev yapmadığım için polislerle hep sataştım. Polisler hep beni hapise attığı için ve öldüğüm için hapise yata yata paramızın halimize bakın. <laughs> Adam dövüşmek istiyor ama ben boks biliyorum oğlum. Adam beni şimdi yere atıyor. Ben şimdi ona... Ne var arkadaşım, gel. Bak beni seyircinin yanında artistlik yaptırma bana. Seni dövmek istemiyorum. Tamam mı? Ölürsün böyle işte. Salak. Hop 12 saat 12 12 çabuk gitmem lazım. Çekil karı. Saat 1 olmadan oraya varmam lazım. Bu videonun devamı gelmesi için tabii ki de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Like'lar önemli benim için, sizin için. Ve tabii ki de sağ üstten abone olmayı unutmayınız. Olmayan varsa. Haber. Uf, gidiyordu. Home Allah. Hırsızlık yap. Hırsızlık yap. Arkadaşlar sanırım. Ben bu görevi iptal edebilir miyim? Ama yapacağız, yapacağız, yapacağız. Pes etmek yok arkadaşlar. Çekilin. Şuradan. Allah. Polisler. Hırsızlar. İki polis aynı anda gidiyor. Allah diye. Of, çok güzel döndüm. 7 dakika var. Araba çok ağır arkadaşlar. Çok zor gidiyor.
Şöyle buradan inelim. Ya yine yanlış geldik ya. Uf. O iyi yaptı. Bara. Tamamdır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayağımıza basalım. Şimdi şuradan bulalım. Al sen şunu al. Oh, adam arkadaşlar, adam duyarsa yani oyun go go g g g g. Devam edelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geldim. Ne yapıyorum ben? Aha adam duydu arkadaşlar. Ya da dur bir dakika oluyor. Diğerine gidelim arkadaşlar. Şu an galiba arkadaşlar da nerede biliyor musunuz? Gidiyoruz. Yuh arkadaşım ya. Adamın ne kulağı var.
Hadi bismillah. Bir tane daha mı var? Yo, iki tane daha mı var? Yine bakayım. Abi bu ne ya? Adam ne duyuyor bizi?
O yanlış çekin, tamam mı? Sakin, tamam mı?
Yere lamba ekliyor.
Ha?
Lamba.
İçerisi gözüküyor diye şey yapıyorum. Kalkınca kapatın o zaman, tamam mı? Böyle iyi mi?
İyi, bir şey olmaz.
Ha, iyi, o zaman şimdi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine burada baskın yedik. Her videoda olan bir şey. Benim çekeceğim, benim çekeceğim. Söylüyorum söylüyorum video çekeceğim diye. Ama inadına illa bağırırlar. Konuşurlar. Ya ya. Çarptık. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Oh, elim yoruldu.
Take 'em for everything you can get.
Yani bin be bin.
Let's get up out of here.
And I had a great childhood, really great, even if my uncle did come into my room at late at night drunk. And that was, <laughs> wait, who's on the line?
Bine gerek artık eve ya.
We got a Caledonia fan on the line.
Elim yoruldu. Yemin ederim elim yoruldu.
Tough times, huh? Hey, your whole life revolving around rich men.
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
Man, I totally lie Dallas Heroes
I'm on it.
God, I love
Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
I love the Tallies, man, but you know,
You done fucked up again, CJ, with your crazy ass drive. Now we headed back to pay and spray.
and get the yardage and win the game.
Yeah, if they don't win, men will be beating their wives with good reason. Hey, they got to start playing to win, trying to score some on the other team. Yeah, I wish I had a wife so she could beat me. <laughs>
Here's what I say, man. If you want to be number one, you gotta go for first place.
I know, I know. Hey, I mean, you know, it's great stating the obvious, but once you get paid for it, things get really <laughs> complicated.
Man, I was at their training camp this spring, and the mood in the locker room, dude, the guys were getting paid, man. I mean, they were really getting prepared. Shoes were going on feet, shirts were going on The shirt part of their body, serious faces on them, and you could tell that they were going to play this game.
Bottom line is, if they don't score more points than the other team, they can't win.
Yeah, man. God, you have some spooky insights into sports, dude.
Susar mısın ya?
I love your show, man. I love you.
Yeah, great talking to you. <clears throat> Excuse me. Hey, that's really perceptive stuff. You know, we've been petitioning stadiums to install a urinal trough in front of each row of seats. Now, it's so inconvenient having to leave your seat and make everyone
You see, I told you. Simple.
Şöyle bir sürenin dakikasına bakayım ben arkadaşlar. Sizi bekleteceğim bir saniye. 10 dakika.
You see, I told you.
Bu görev bir görev yapacağız arkadaşlar.
Simple.
Yani bu son.
Yeah, that was a pretty breeze.
Şimdi polisleri öldürelim.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Öbür videolarda ne olacağını göreceksiniz. Heyecanlı. Tamam, istediğiniz zaman hırsızlık yapabileceğim. Hadi tamam. Anladık anladık.
Okay, look, I'm tired.
Tamam hadi görüşürüz.
I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Lan adam buradaydı demin. Öldürelim. Bay bay.
Now, this ain't just my fault.
Gelenlere bakın. Aa, polis yok mu?
I'll be honest, I ain't got a license.
Bye bye.
This must be the American dream.
Bang, bang, bang.
Bang bang bang.
Your vehicle, please.
Şöyle şunu şunu. Tamam.
This fool liable to get blasted.
Of canım.
10 to 10 in Black Deltaville. Suspect last seen on foot.
Polis gelmedi bir türlü ya.
Geçeceğim.
You really want this to get me?
Sen bana ha?
Fuck, it's on.
Bir de ortak olacak. Şöyle kaçalım. Niye kaçıyorum ki? Kaçıyorum. Çık lan çık çık. Çık. Al sana. Bir. Dakikasına bakayım şimdi. Tamam arkadaşlar, bu videoda burada bitirelim. Arkadaşlar video beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.